Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda kırışıklık giderici yoğurt otunu ve yoğurt otunun faydalarını sizlerle paylaşacağız. Değerli canlar, yapışkan otu, duvar fesleğeni, çoban süzeyi, kaz otu isimleriyle de bilinen yoğurt otu, eskiden bu bitki aslında peyniri mayalamak için peyniri mayalama yapımında kullanılıyordu. Adının buradan geldiği söylenir. İçeriğinde uçucu yağ, organik asitler ve glikozitler barındırır. Kırışıklık giderici yoğurt otu kürümüz, kürün hazırlanışı ve cilde uygulanışı. Kaynamakta olan yarım litre suyun içerisine bir çorba kaşığı yoğurt otu, mümkün ise taze olanı atarsanız daha faydalı olur. 5-6 dakika kısık ateşte kaynatıyorsunuz. Ardından süzüyorsunuz. Ilıdıktan sonra parmak uçları ile önceden temizlediğiniz cildinize uyguluyorsunuz. Her gün bir kez uygulamanız yeterli olacaktır. Yoğurt otu yani yapışkan otunun diğer faydaları. Ödem attırıcıdır. Hayati organlarımız olan karaciğerleri, böbrekleri, pankreas ve dalağı toksinlerden arındırıcı özelliği vardır. Guatr rahatsızlığı için hazırlanan çayı ile de gargara yapılması da uygundur. Yine gargara yapılmak suretiyle çayı lenf bezleri ve tiroid rahatsızlıkları, özellikle Hashimoto olarak bilinen tiroid iltihaplanmasına iyi gelir. Ağız içi yaraların iyileşmesinde etkilidir. Ses tellerinde oluşan problemler için çayını içerek veya gargarasını yaparak tüketebilirsiniz. Böbrek yetmezliği sorunlarında bu bitkinin çayı içilebilir. Bunun yanı sıra böbreklerde oluşan taş ve kumların vücuttan atılmasını sağlar. Bu rahatsızlıklarda altın başak ve sarı ballı baba bitkileriyle birlikte karıştırarak 2 hafta kullanmanız etkili sonuçlar almanızı sağlayacaktır. Sabahları aç karnına yarım fincan, gün içerisinde yarım fincan olacak şekilde içmeniz yeterli olacaktır. Sara hastaları ile sinir bozukluğu yaşayanlar bu bitkinin çayını tüketebilirler. Hemoroid ve basur tedavisinde de kullanımında etkilidir. Yoğurt otunun düzenli kullanımı ile beraber dil kanseri ve daha birçok kanser çeşidine karşı faydalı ve etkili olduğu bilinmektedir.
Yoğurt otu çayı nasıl yapılır? Bir su bardağı kaynar su içerisine bir tatlı kaşığı kuru yoğurt otu ekliyorsunuz. 10 dakika demledikten sonra süzün ve gün içerisinde 2 fincan tüketin. Bu çayı gargara olarak da kullanabilirsiniz. Evet değerli canlar, videomuzu beğendiyseniz paylaşarak destek olabilirsiniz. Bir başka sağlıklı yaşam konusunda buluşana dek hoşça kalın.